Arkadaşlar tekrar merhaba. Geçen dersimizde viskozitenin birinci bölümünü anlatmıştık ve hatırlarsanız kuvvetin dinamik viskozite çarpı alan çarpı hız bölü akışkanla dolu olan mesafeye oranı şeklinde ifade etmiştik ve dinamik viskozitenin formülünü de birimini de Newton saniye bölü metrekare, yani Pascal saniye ya da kilogram bölü metre saniye olarak sizlere sunmuştuk. Şimdi burada dinamik viskozitenin yanında arkadaşlar bir de kinematik viskozite var. Bunu da nü ile gösteriyoruz. Kinematik viskozite. Kinematik viskozite de arkadaşlar birimimiz metrekare bölü saniye. Kinematik viskozite ile dinamik viskozite zaman zaman karıştırılabiliyor. Burada biz kinematik viskoziteyi dinamik viskozite bölü yoğunluk, akışkanın yoğunluğu şeklinde tanımlayabiliyoruz. Aralarında dinamik viskozite ile kinematik viskozite arasında böyle bir ilişki söz konusu arkadaşlar. Şimdi burada biz viskozitenin basıncın ve sıcaklığın fonksiyonu olduğunu biliyoruz. Daha çok da sıcaklığın fonksiyonu olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Sabah kahvaltısına bal çıkaracaksınız. Eğer bal buzdolabındaysa ona çatalı batıramayacaksınız. Bayağı bir böyle kıvamı artmış olacak, sert olacak. Ancak onu çıkarıp böyle bir radyatörün üzerinde ya da mutfak ortamında bir süre beklettikten sonra tamamen sıvılaştığını göreceksiniz. Bu bize neyi gösteriyor? Akışkanın viskozitesinin sıcaklığa bağlı olarak değiştiğini gösteriyor arkadaşlar. Tabii akışkan derken hem sıvıları hem de gazları dikkate almak lazım. Sıvılar arkadaşlar artan sıcaklıkla viskoziteleri azalırken gazlarda ise bunun tam tersi bir değişim olduğunu görüyoruz. Yapılan deneyler neticesinde viskozitenin sıcaklığa bağlı olarak değişimlerini bulmak mümkün. Örneğin gazların viskozitesinin sıcaklığın bir fonksiyonu olduğunu gösteren Sutherland bağıntısı var arkadaşlar. Sutherland bağıntısı gazlar için mü eşittir A T üzeri 1 bölü 2 bölü 1 artı B bölü T şeklinde ifade ediliyor. Buradaki T malum mutlak sıcaklık. A ve B ise arkadaşlar deneysel olarak belirlenmiş bazı katsayılar. Burada A katsayımız 1.458 10 üzeri eksi 6 kilogram bölü metre saniye Kelvin üzeri 1 bölü 2.
B katsayımız ise 110.4 Kelvin şeklinde bulunuyor. Aynı şekilde sıvılar içinde viskozitenin değişimini, sıcaklıkla değişimini bu bağıntıyla bulabiliriz arkadaşlar. Burada da yine T sıcaklığı verirken A bir katsayı, A katsayımız 2.414 10 üzeri eksi 5 Newton saniye bölü metrekare. B katsayımız 247.8 Kelvin. C katsayımız ise arkadaşlar 140 Kelvin olarak bulunuyor. Bu da sıvılar için bir sıcaklığa bağımlı bir bağıntı. Şimdi burada biz geçen dersimizde hatırlarsanız şuradan hatırlatayım hemen. İki levha arasında biri hareketli biri sabit levhalar arasındaki akışkanla dolu kısımda viskozite bağıntısını sizlerle çıkartmaya çalışmıştık arkadaşlar. Ancak özellikle bir kaymalı yatakta ince yağ filmi tabakasına benzer şekilde iki eş merkezli silindir arasında eğer küçük bir boşluk varsa, şöyle ifade edelim. Bunu tabi takım tezgahlarında ya da makine elemanlarında da görebilirsiniz. Şurası L kalınlığı, tam çizemedim. Burası neyle dolu arkadaşlar? Akışkanla dolu. Bu boşluk da arkadaşlar akışkan tabakası göz önüne alınsın. Bu silindirler arasındaki boşluk bir akışkanla ayrılan iki paralel düz plaka olarak gibi modellenebilir. Mesela bunlardan bir tanesi dönüyor olsun, bir diğeri sabit olsun. Bu durumda ne olacaktır? Bu durumda profilimiz, hız profilimiz şu şekilde değişecektir arkadaşlar. Ya da buradaki hız profilimiz şu şekilde değişecektir. Burada ne var? Kaymama koşulu var. Burası sabit, burası hareketli arkadaşlar. Hareketli. Burası kaymama koşulu. Dolayısıyla burada nedir? Hız sıfırdır. Buradaki hız ise neye eşittir? Dönen silindirin hızına eşit olmuş olacak. Bu durumda arkadaşlar biliyorsunuz dönme varsa biz torktan bahsediyoruz. Tork eşittir kuvvet çarpı iç silindirin yarıçapı. Yani kuvvetle silindirin yarıçapını çarpıyoruz arkadaşlar. Burada hız Omega çarpı R. Buradaki omega arkadaşlar açısal hız. Açısal hız ile yarıçapın çarpımı bize neyi veriyor? Bize teğetsel hızı veriyor arkadaşlar. Şimdi iç silindirin ıslanmış yüzey alanı nasıl? Yani biz şu bölgeyi akışkanla doldurduk. Evet. Bu silindirin tabi bir deneyi var. Şöyle belirli bir L uzunluğu söz konusu. Dolayısıyla iç silindirin ıslanmış yüzey alanı, iç silindirin ıslanmış yüzey alanı nasıl hesaplayacağız? 2 pi r l şeklinde hesaplayacağız. Yani burada akışkanın yaladığı yüzey önemli bizim açımızdan. Bu durumda tüm bunları getirip tork eşittir kuvvet çarpı yarıçap formülasyonunda bir araya getirirsek, bu durumda hatırlayın mü çarpı geçen dersimizde diyoruz kuvvet neydi? Mü çarpı A çarpı V bölü L idi. O zaman mü çarpı 2 pi R küp omega L şeklinde olacaktır. Buradaki V yerine ben neyi yazıyorum? Omega çarpı R'yi yazıyorum. Bir R de buradan geliyor. Bir R de burada var. Dolayısıyla burası ne yapıyor? R küp yapıyor. Bölü nedir? L. L neydi? Akışkanla dolu olan mesafenin kalınlığıydı arkadaşlar. Dolayısıyla bu formülasyon neye dönüşür? Mü çarpı 4 pi kare R küp N L bölü L şeklinde olacaktır arkadaşlar. Buradaki N nedir? N devir sayısı. Devir sayısıdır. Evet. Bu şekilde formülasyonumuz elde edildi. Ne için? Eş merkezli dönen mil için gereklidir. Şimdi iç içe geçmiş iki silindir için. Buradan biz viskozimetre cihazı üretebiliriz. Ve viskozimetreyi herhangi bilinmeyen bir akışkanın viskozitesini bu şekilde ölçebiliriz arkadaşlar. Literatürde ya da tablolarda çok farklı akışkanların farklı sıcaklıklarda işte motor yağının vesaire dinamik viskozitelerine ulaşmak mümkündür arkadaşlar. Biz buradan viskoziteyi çekersek viskozite eşittir tork çarpı L bölü 4 pi kare R küp N L şeklinde olacaktır. Birimimiz de yine Newton saniye bölü metrekare şeklinde bulunacaktır arkadaşlar. Viskozite ile ilgili olarak videolarımızda çözümlerimiz mevcut arkadaşlar. Örnek soru çözümlerimiz mevcut. Lütfen bunları ziyaret ederek anlattığımız bu konuları pratik yapmaya çalışın. Bir sonraki haftaya dersimiz yüzey gerilimi ve kılcallık etkisi olacak. Kılcallık etkisi olacak. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Bu arada kanalıma abone olursanız yüklediğim derslere daha hızlı bir şekilde ulaşma şansınız olacaktır arkadaşlar. Hoşça kalın. Tekrardan görüşürüz.